Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Küçük Güvercinci kanalında hepinize beraber arkadaşlar. Bu sözü biraz babama şey yapıyorum. Babam konuşsa.
Selamun aleyküm. Tüm kuş besleyenlere, herkese tekrar selam olsun. Arkadaşlar şu iki can, biri oğlum Batu, biri Mustafa, bu da komşum, bu da oğlum gibi. Şimdi arkadaşlar bu gençler bir güvercin beslemeye başlamışlar. Benim sonradan kulağıma geldi. Baba dedi, Mustafa da abi dedi, bize yardımcı olur musun? Ben de ufakken bunlar kadarken ben de güvercin besledim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben onlara şöyle bir arkamda gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir onlara kümes yaptım. Şu anda 14 tane kuşları var. 14 tane kuşları var, evet. Kelebek ve Mardin besliyorlar.
Bir tane de başka.
Baskanın bir tanesi şu anda karşıda. Fakat
Görünüyorsa
gelmedi. Sıkıntı yok. Gelmeyen kuşun arkasından üzülmeyiz. Biz gelen kuşlara bakarız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İlk önce oğluma bir soru sormak istiyorum. Ondan sonra arkadaşı, kan kardeşi, sevdiği arkadaşına izin vereceğim. İlk öncelik oğluma. Oğlum, güvercin beslemeyi bak biraz önce de söyledim ya. Ben de ufaktan bunlar yaşındayken bende de böyle bir heves vardı. Güvercin beslemek güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Oğlum bu heves sende nereden birden ışık verdi?
YouTube'da gördüm. Ondan sonra ben de besleyeyim dedim. Ondan sonra beslemeye başladım işte. Öyle.
Mustafa
Bir de senden. Sen besliyordun ben beslemeye.
sana soralım.
Ben de işte çatılarda görüyordum arkadaşlarım falan hep uçuruyordu. Ben hiç uçuramıyordum. Sonra Batu'yla dedik işte kümes yapalım falan, uçururuz beraber. Sen de seviyorsun. Öyle.
Okey. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bu Güvercin beslemek bir hastalık. Ta bende ufaktan vardı. Şimdi oğluma geçmiş. Ama ben hiç oğluma güvercinden bahsetmedim. Ne kızıma bahsettim ne oğluma bahsettim. Ama oğluma nereden geçtiyse geçmiş. Bana bir şey söyledi. Benim içimdeki alevi yükseltti. Neyse kısa keseyim. Ama ben bunlarla tabii güvercin beslemem. Bunlar ikisi kendi besleyecekler. Ben onlara sadece kümesi yaptım. Arkadaki kümesi yaptım onlara. Güvercin kaçırırlar mı? Yakalarlar mı? Onların bileceği iş. Ama şunu da söyleyeceğim. Üç şey. Birincisi okul. Önümüzde okullar açılıyor. İkincisi dersleri. Üçüncüsü gene dersleri. Bakın üç şey söyledim. Okul, ders, ders. Önce eğitim. Ondan sonra güvercin. Gidersin okuluna, derslerini yaparsın, öğretmenini dinlersin. Eve gelirsin, öğretmenin verdiği dersleri yaparsın. Ondan sonra tekrar kuş mu uçuracaksın? Uçurursun. Ama öncelik ders. İkinci kurala gelelim. Benim kuralım. Mustafa'ya da söylüyorum. Oğluma da söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle başkasının lafıyla bir yere gitmeyin. Kümesiniz var. Okuldan mı çıktınız? Yemeğinizi yiyin. Dersinizi yapın. Çıkın kuşların yanına. Kuşlarınızı uçurun. Kaçak yakalayın. Ne güzel bir şey.
Bol bol kaçak
Ne güzel bir şey. Çok zevkli ama var ya. Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
O anki heyecan.
Ben 97'de iki tane Mardin yakaladım. Taklacı. 97'de bak. 97'de. 1997'de iki tane taklacı yakaladım. Hem de aynı gün içinde.
Abi ben var ya sabaha kadar uyuyamadım ya.
İşte.
Çıkıyorum kümese kuşa bakıyorum. Çıkıyorum kümese öbür kuşa bakıyorum. Çıkıyorum kümese öbür kuşa bakıyorum. Bir de bakıyorum araba bakıyorum gelmiyor alana. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çok zevkli bir şey. Kuş beslemek. Benim diyeceğim bu. Ama ilk önce gelen ders. Ders, ders, ders. Okul. Okuyacaksınız abi. Okuyacaksınız, okuyacaksınız. 2, 2, 4. 4'ten sonrası kaç?
5.
5 lan ne 8'i?
Ha, 4 artı 4 diyeceğim zannettim de.
Artı demedim ama. Bak işte oku diyorum sana, oku oku. Bu hemen salak atlıyor hemen sazan gibi 5 diyor. 2, 2, 4. 4'ten sonrası ne? 5. Batu. Niye sen bu kadar gerizekalısın ya?
Niye?
Estağfurullah. <laughs> Şimdi Mustafa kardeşim, kuş beslemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsun. Ama yüksek sesle birazcık.
Seviyorum.
Beni mi seviyorsun, kuşları mı?
Kuşlara.
Aa, alkış, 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 alkış. Beni sevmiyor, kuşları seviyor. Batu Bey. Batu Bey demiyorum lan sana bir daha. Batu.
Efendim.
En çok kuşları mı seviyorsun, babanı mı seviyorsun?
Seni.
Lan ben de seni seviyorum.
Burada seni.
Kuşları. Kuşları mı Batu? Babanı mı?
İkinizi de aynı bence.
İkinizi de aynı diyor. <laughs> Alkış, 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 alkış. Şimdi örnek vereyim. Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Arkadaşlar bu çektiğimiz video gerçekten bu iki genç daha yeni kuş beslemeye başlamışlar. Benim sizden tek isteğim şu. Bunların abonelerine
Güzel.
artık ne yapıyorsanız yapın. Bak bunlar gerçekten kuş beslemeyi seviyorlar. Ben bunlara karışmıyorum. Ama ben bunların yanındayım. Niçin yanındayım? Kümeslerini yaptım. Başka da ben bunlara bir şey söylemeyeceğim. Bunlar Kuş uçurmayı becerebilecek mi? Sizce? Bence bana sorarsanız Batu <laughs> birazcık babasına çektiyse bu işi yapar. Ama sizden de bunun abiler olarak ben sizden tek bir şey istiyorum. Ben bunların işine karışmayacağım dedim. Biraz önce de söyledim. Şimdi de söylüyorum. Bunların like mı atıyorsunuz? Neydi lan?
Like, abone, yorum.
Like, abone bilmem ne şey, bunlar bir şey. Ben anlamıyorum ben bunlardan da. Benden rica ettiler. Ben de dedim tamam çekelim hadi. Yapalım dedim. Bir de sizden bir isteğim var. Yanlış anlamazsanız eğer. Bunlara bir çift güvercin gönderirseniz canı gönülden ben sevinirim. Maddi manevi sıkıntı yok. Yeter ki bunların kalpleri, gönülleri sizlerle olsun. Yani demek istediğim şu. Bu çocuklar gerçekten tam bir güvercin hastası. Benim görüşüm, bakın şu anda beni <laughs> evden yukarı zorla çıkardılar. Baba sen güvercin besledin. Senin güvercinci arkadaşların var. Onlar seni görür. Dedim oğlum yapmayın. Bak. Tamam alırız oğlum güvercin, sıkıntı yok. Yok baba o değil. Baba seni görsünler. Bak söylesene.
Ne demiştim ben de hatırlamıyorum ki.
Tamam ben söyleyeyim o zaman. Baba seni görünce abilerim sana gıcık olur.
Heh.
Bize mesaj atmaz dedi. Ben de dedim ki tamam oğlum o zaman dedim, abilerim beni görsünler gıcık olsunlar. Sana mesaj atmasınlar. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Abilerin Batu beni görünce beni bir kenara koyarlar. Sana birer ikişer tane Mustafa ile sana güvercin gönderirler. Ama hediye olarak. Ha parasını da verir, sıkıntı yok. Yeter ki neydi? Ne atıyorduk?
Abone olun, yorum atın.
Abone ve like.
Abone olun, yorum atın. Bir dakika ben konu tamam ben bitirdim. Ben bitirdim olayı. Şimdi Bu abonelik midir bilmem ne midir? Arkadaşlar yanlış anlamayın, ben cahil insanım. Şimdi ben arkadaşlara veriyorum. Bunlar sizle konuşsun. İlk önce Mustafa'ya veriyorum. Mustafa konuşsun. Ondan sonra Batu konuşsun. Buyur Mustafa.
Arkadaşlar işte Murat abinin dediği gibi bize bir kuş gönderirseniz yani seviniriz, çok seviniriz. İşte kümesimizde daha yeni dün yaptık. Büyük oldu bayağı. İşte o 12 tane uçan güvercinimiz var. 2 tanesi yavru daha. 2 tane de şey var, yumurta var. Ondan sonra işte bir tane de karşıda Arap var.
Ne?
Gelmedi bir türlü. Artık yani onu bırakacağız, orada kalsın. Sonra bu kümesi daha büyüteceğiz ileriki zamanlarda.
Hızlı konuş. Hızlı konuş.
İşte bu kümesi daha yüksek şey yapacağız. Şu an daha kuşlarımız az olduğu için yeter bu kümes. İleride büyüteceğiz. Bu sözü Batu'ya bırakıyorum. Batu konusu.
Evet, ileriki zamanlarda kümesimizi büyüteceğiz. Daha büyük bir kümesimiz olacak bundan. O zaman böyle 100'er, 200'ler, belki 300'lere, 500'lere kadar çıkabilir güvercin sayımız. Yani ben başka da bir şey demek istemiyorum.
Abone olun, bir de yorum atın.
Aynen.
Bir de like.
Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlarda kuşları <laughs> gönderin.
Aynen. Yorumlarda yazın. Yazarsınız böyle belki.